Herkese merhaba, BeyazYakaGiyer kanalındasınız. Ben Alp. Bildiğiniz gibi bu kanalda çeşitli finansal incelemeler, finansal okuryazarlık sohbetleri ve aynı zamanda kendi finansal özgürlük serüvenimi sizlerle paylaşıyorum. Bugün de finansal incelemeler serisinde bir şirket analizini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu şirket Astor. Videoya başlamadan önce henüz kanala abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. İsterseniz başlayalım. Sermaye Piyasası Kurulu tarafından hazırlanan tebliği sizlerle paylaşmak durumundayım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve analizler genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Özetle al, sat, tut tavsiyesi içermemektedir. Aşağıdaki kısım ise bu raporda, yani dayandığım ve incelediğim, size de özetlemeye çalıştığım raporda geçen kısım. Bu kısmı da dikkat ederseniz ve okumak isterseniz diye bıraktım. Ayrıca raporu da açıklamalar kısmına bırakıyorum. Yine raporun son kısmındaki çekince metnini okumanızı da öneriyorum. Astor Enerji, Türkiye'de elektrik üretimi, iletimi ve dağıtımı için çeşitli ekipmanlar üreten bir şirkettir. Şirketin temel ürünleri arasında güç trafoları, dağıtım trafoları, orta gerilim ve yüksek gerilim ekipmanları bulunmaktadır. Şirket yapısı ve hisse durumunu inceleyecek olursak şirketin %79'u Feridun Geçgel'e aittir. Halka açıklık oranı ise %21'dir. 2023 yılında halka arz edilmiş ve şu anda Ankara'da 140 bin metrekarelik bir üretim tesisi bulunmaktadır. Şirket, güç trafoları, dağıtım trafoları, orta gerilim ve yüksek gerilim ekipmanları ve mekanik fabrikalar olmak üzere 4 ana ürün grubu üretmektedir. Güç trafoları için %65, dağıtım trafoları için %97, orta gerilim ve yüksek gerilim ekipmanları için %96 kapasite kullanım oranına sahiptir. Ürün dağıtım ve satışları incelendiğinde dağıtım trafoları 2023'ün ilk yarısı itibariyle net satışların %49'unu oluştururken güç trafoları %28'ini, orta gerilim anahtarlama ürünleri ise %17'sini, yüksek gerilim anahtarlama ürünleri de %1'ini oluşturmaktadır. İhracat pazarı net satışlarda %34'lük bir paya sahiptir. Elektrik dağıtım şirketleri %26, bayiler %21, TİH'a yapılan satışlar ise %13'lük bir paya denk gelmektedir. Bu sayfada size şirketle ilgili bazı teknik bilgileri aktarmak istedim. Elektrik trafoları voltaj seviyelerini değiştirmeden enerji iletimini sağlayan makinelerdir. Alternatif akım için tasarlanmışlardır ve voltajdaki dalgalanmalardan etkilenmezler. Trafolar güç sistemlerinin güvenliğini ve verimliliğini arttırmak için voltaj seviyelerini düzenleyerek kullanır. Güç trafoları genellikle yüksek güç seviyeleri için kullanılırken dağıtım trafoları daha çok düşük güç seviyelerindeki elektriği dağıtmak için kullanılır. Elektrik trafosu verimliliği ve kayıplar. Elektrik trafosu enerji aktarımında hareketli parçalar kullanmaz, bu nedenle sürtünme ve rüzgar kaybı olmaz. Bakır kayıpları sargılardaki akımları ısıya neden olmasıyla meydana gelir ve en büyük kayıptır. Demir kayıpları manyetik moleküler gecikmeden kaynaklanır ve çelik alaşımlı nüfu ile azaltılabilir. İdeal olarak bir trafonun verimliliği %94 ile %96 arasındadır.
Fosil yakıtlara bağımlılık ve ithalat sorunu. 2022 yılı itibariyle Türkiye'nin toplam elektrik kapasitesinin %46'sı fosil yakıtlarından gelmektedir. Fosil yakıtların özellikle petrol ve doğalgaz ithal edilmesi küresel fiyat artışlarından etkilenmeyi de beraberinde getiriyor. 2023 yılının ilk yarısında yaşanan deprem ve sel felaketleri bazı durumları da gözler önüne koydu. Bu felaketler yüksek dirençli altyapıların önemini bir kez daha ortaya çıkardı. Bu nedenle dirençli iletim ve dağıtım haritasına olan ihtiyaç da vurgulandı. Elektrik kapasitesindeki artış ve yenilenebilir enerji teşvikleri de ön plana çıkıyor. 2000 yılında 27.3 gigawatt olan Türkiye'deki toplam kurulu güç, 2023 Eylül sonu itibariyle 105.7 gigawat'a ulaşmıştır. Yenilenebilir enerji ve yerli kaynaklarında elektrik üretim santrallerine verilen teşvikler bu artışın temel nedenlerindendir. 2012-2022 yılları arasındaki dönemde yıllık ortalama net kurulu güç artışı 4.6 gigawatt olarak gerçekleşmiştir. Yenilenebilir enerji santrallerine verilen teşvikler toplam elektrik talebindeki artıştan daha hızlı bir şekilde kurulu kapasitesinde artışta yol açmıştır. Bu dönemde devreye alınan yenilenebilir enerji santrallerinin yıllık ortalama kurulu gücü 3.3 gigawatt seviyelerindedir. Bir de Astor'un yatırım planındaki durumunu değerlendirelim. Türkiye'nin artan enerji talebi Astor Enerji'nin uzun vadeli büyüme modelini desteklemekte. Elektrik şebekesinin yenilenmesi, dağıtım verimliliğini arttırma hedefi şirket için önemli fırsatlar sunmakta. Astor Enerji, Ukrayna'daki hasarlı altyapı ve elektrik şebekesi yenileme projelerinde yer alarak büyüme hedeflemektedir. Şirketin Irak ile devam eden iş ilişkisi, uluslararası pazardaki güçlü varlığını da vurguluyor. 2024 yılı için sipariş defteri şimdiden tamamlandı ve birikmiş iş hacmi 800 milyon dolara ulaştı. Elektrik üretimi ve dağıtımına olan talep hem Türkiye'de hem de yurt dışında yatırım ihtiyacını sürdürecektir. Türkiye'de elektrik talebinin önümüzdeki 10 yıl içinde yıllık %3.3 oranında artması beklenmekte. Küresel transformatör pazarının ise 2032'ye kadar %7'nin üzerinde yıllık bir büyüme oranının olması öngörüldüğü raporda yer alıyor. Şirket 2024 ve 2025 yıllarında yoğunlaştırılmış yatırım planlamalarını tamamladıktan sonra 2026 yılından itibaren yaklaşık %8'lik yıllık büyüme oranından faydalanabileceği öngörülmektedir. Şirketin sipariş defterini tamamladığı ve ürünlerini satmakta herhangi bir sorun beklenmediği de yine raporda yer almaktadır. Raporda belirtilenlere göre özellikle Rusya ile bir anlaşma yapılması durumunda Ukrayna'da meydana gelen 8000 trafo hasarı Astor Enerji için potansiyel bir önemli dış pazarı işaret ediyor. Küresel metal fiyatlarındaki değişimler ve maliyetlerin gelir dinamiklerine dikkate alındığında Astor Enerji'nin 2024 mali yılında güçlü bir brüt kar marjına ulaşma potansiyeli ve talep konusundaki güçlü durum ile birlikte değerlendirilebilir olduğu düşünülmekte. Raporda Astor Enerji'nin 2024 ve 2025 yıllarındaki yatırım planları yaklaşık 110 milyon ABD doları tutarında sıfırdan yatırım içerdiği bildiriliyor. Şirket dağıtım transformatörü üretim kapasitesini %60 arttırma amacıyla %97 kapasite kullanımına sahip mevcut tesisine önemli bir yatırım yapmayı planlamakta. Mekanik fabrika dağıtım ve güç transformatörleri ile anahtarlama ekipmanlarının büyük bir bölümünü üretmekte ve kapasite artışı beklenmekte.
Astor Enerji'nin mevcut net nakit pozisyonu yatırım harcamalarını çoğunlukla iç kaynaklardan finanse etme yeteneğini desteklemektedir. Şirketin 80 milyon ABD doları harcamasına karşın 2024 yılında toplam gelirlerinde 400 milyon ABD doları artışı beklenmekte olduğu raporda söylenmektedir. Astor Enerji'nin 14 megawatt güneş enerjisi yatırımı 10 milyon dolar maliyetle tamamlanarak 2023'te 2 milyon dolar gelir artışı sağlaması konusunda da yine beklenti raporda belirtilmiştir. Ayrıca şirketin elektrikli araç şarj istasyonları konusunda da çalışmalarının olduğunu biliyoruz. Bu çalışmalara istinaden elektrikli araç satışları ve buna bağlı olan bazı projeksiyonları da sizler için burada paylaşmak istedim. Bu rapor Phillip Capital'e ait olan bir rapordu. Raporla ilgili bilgi ve daha fazla detaya ulaşmak istiyorsanız açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Raporun çekince kısmını da ekrana yansıtıyorum. Aynı zamanda hedef fiyat kısmını da bir sonraki görselde ekrana yansıtmış olacağım. Dediğim gibi biz bu kanalda hedef fiyatlardan ziyade daha çok şirketlerin hangi işler yaptığını, yatırım kanalları ve bu yatırım kanalları sonucunda da oluşabilecek olan satış artışlarının neler olabileceği konusunda çalışmaları incelemeye çalışıyorum. Ve bunun bir rapor ya da bir araştırma sonucu olduğunu değil, bir profesyonellikten uzak amatör beklentilerle oluşturulmuş bir çalışma olduğunu unutmamak gerekiyor. Bu rapora göre 2024 ve 2025 kazanç tahminleri sırasıyla 11.1, 6 FK olmakta. Yine firma değeri FAVÖK sırası ile 10.4, 4.8 çarpanları düzeyinde olduğu tahmin ediliyor. Bu çarpanlar 2022 yılında yıllık %90, 2023 yılında tahmini olarak %76'lık güçlü gelir büyüme oranının ardından 2024 ve 2025 yıllarında her birinde yaklaşık %40'lık gelir büyümesinin olacağı yönünde tahminler sonucunda oluşturulmuş. 16 Ocak 2024 tarihinde Phillip Capital'in yayınlamış olduğu bu rapora göre hisse başı hedef fiyatının 177.80 olduğu gözükmekte. Ekranda görmüş olduğunuz potansiyel ise aslında 15 Ocak itibariyle oluşan fiyata göre belirlenmiş. Siz bunu günümüz fiyatına göre kontrol ederek tahmini potansiyeli ortaya çıkartabilirsiniz. Ama yine bir kere daha hatırlatmakta fayda var. Bunlar raporun sonundaki çekince metniyle tekrar okunması gerekiyor. Piyasa koşullarına göre değişebilecek olan beklentiler ve bu beklentilere göre yatırım yapmak sizi zarara uğratabilir. Bunun altını bir kez daha çizmek istiyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala henüz abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda sosyal medya mercilerinde Instagram, X ve benzeri platformlarda bizi bulabileceğinizi ve iletişim olarak da bize direkt mesaj yani DM yoluyla ulaşabileceğinizi unutmayın diyorum. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz yorumlar kısmında bundan sonraki şirket hangisi olmalı bu konuda da bilgi verebilirseniz sevinirim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.